İzninizle Sezgin Bey, çok konuştuk Gazi Osman Paşa mitingi üzerine. Bir dinleyelim mi Özgür Özel'in sözlerini? Yeniden bir ekrana getirelim biz. Sonra yine devam edelim diğer gündem maddelerimizle.
İyi ki doğdun.
CHP lideri Özgür Özel ve Gazi Osman Paşalılar Ekrem İmamoğlu'nun doğum gününü kutladı.
Bir bakın gözlerin gözlerine. Bir bakın, bir bakın Hakan'ın babasının gözlerine. Bir bakın anneme, bakın anneme, bakın. Ahlaki üstünlük kimde görüyor musun Erdoğan? Görüyor musun? Bir bakın şu meydana. Psikolojik üstünlük kimde? Çoğunluk enerjisi kimde?
Burası Belediye Başkanı Hakan Bahçetepe'nin tutuklandığı Gazi Osman Paşa.
Bu annemin gözyaşlarında boğulacaklar. Kötülük kaybedecek, iyilik kazanacak.
İmamoğlu'nun mesajı okundu.
Biz yargılanmıyoruz. Biz bir daha asla seçim kazanamayacak bir avuç insan önümüzdeki seçimi kazanabilsin diye rehin tutuluyoruz.
Özgür Özel'e göre yaşananlar AKP'nin Gazi Osman Paşa'ya çökme girişimi.
Hazmedemiyorlar, sindiremiyorlar. Bu belediyeye çökülürse, bu belediyeye çökülmesi demek artık Adalet ve Kalkınma Partisi'nin zaten emareleri var, her işareti var ama sandık fikrini kafasında bitirdiğini, darbeye hepten niyetlendiğini, bir daha da seçim yapmamaya hazırlandığını gösterir. Gazi Osman Paşa'nın iki eli yakanızdadır, canınızı okuyacaktır. Doğru mu?
Gazi Osman Paşa'da seçim gaspı olduğuna dikkat çekti.
Mecliste AKP, MHP 21, Cumhuriyet Halk Partisi 17. Ama belediye başkanlığında Hakan Başkan %41 oyla seçimi kazandı. 18 AK Partili, 3 MHP'li 21 kişi Hakan'ın yerine belediye başkan vekili seçecekler. Kumpası gördünüz mü?
Özgür Özel AKP ve MHP seçmenine seslendi.
Ak Gençliğe sesleniyorum. Bakın Tayyip Bey 23 yıldır maç yapıyoruz. O kazanıyor, kupayı alıyor, şeref turunu atıyor, balkon konuşmasını yapıyor. Hiçbir problem yok. 23 yıldır. 23 yılın sonunda geçen sene kaybetti. Biz kazandık. Hakan kazandı. Şimdi Tayyip Bey topu almış, sinirli sinirli eve doğru gidiyor. Sorun ona. Deyin ki dede nereye gidiyorsun? Niye topu bırakmıyorsun? Ver, alın elinden. Biz oynarız deyin. Ey ak gençlik, topu keseceğim demek demokratlık değildir.
Sözlerinin muhatabı Erdoğan'dı.
Darbecisin sen, darbecisin.
Tutuklanan 5 CHP'li belediye başkanı görevden uzaklaştırıldı. Gazi Osman Paşa, Büyükçekmece, Avcılar, Adana'nın Seyhan ve Ceyhan belediye başkanları.